Herkese merhaba, yeni bir video ile karşınızdayım ve bu videoda başlıktan da anladığınız gibi sizlere son zamanlarda yapmış olduğum alışverişlerimi göstermek istiyorum. Şöyle makyaj ürünlerini Selfish poşetin içine koydum. Bir de ekstra makyaj malzemesi olmayarak şu şekilde bir alışverişim oldu. Bu da Cath Kidston'ın bir alışverişi. Onu hemen göstereyim. Ben de hep böyle bir şey arıyordum. Yurt dışında yaşayanlar veya çok sık seyahat edenler mutlaka biliyorlardır. İşte pasaportun, boarding kartın veya işte ticketların alışveriş sırasında ne kadar o çantanın içinde kaybolduğunu ve bunun ne kadar zor bir durum olduğunu. Ben de bu durumdan muzdarip biri olarak böyle bir pasaport için olan cüzdanlardan arıyordum. Ama hiçbir yerde denk gelmiyordu. Hazır bu şekilde görmüşken bir de indirimdeyken almak istedim. 38 pound'tan 15 pound'a düşmüştü bu ve hiç kaçırılmayacak bir şeydi. Bu yüzden hemen aldım ben de. Şöyle bir sapı da var. Bunun olması da ayrıca çok güzel çünkü yolculuk sırasında hemen bunu çapraz bir şekilde asıp içerisinden tüm istediğim her şeyi çıkartabileceğim. Şuralara asılıyor. Onun dışında önünde bir fermuarlı gözü var. Şöyle, şu şekilde buraya da bozuk paralarınızı atabilirsiniz. Şurada bir gözü daha var. Hemen elinize gelmesini istediğiniz bir şeyi buraya koyabilirsiniz. İçerisini açtığım zaman şöyle ekstra bir kartlığı çıkıyor. Şuralara işte kartlarınızı koyabilirsiniz. Burada bir büyük gözü daha var. Aynı şekilde burası da böyle. Onun dışında işte pasaportunuzu koymak istediğiniz yerler, ticketlarınız, neyiniz varsa her şeyi güzel bir şekilde toparlayabileceğiniz kocaman bir cüzdan. Bence gerçekten seyahat yapan insanlar için çok çok güzel olduğunu düşündüğüm bir ürün bu. İnşallah ben de bundan sonraki uçuşlarımda bunun keyfini sürmek istiyorum. Dediğim gibi bu 15 pound'a geldi bana. Onun dışında Boots'tan bir alışverişim oldu. Hemen başlayayım. Mark Hill'dan bir kuru şampuan aldım. Bunun daha önce Quick Dry olanını kullanmıştım. Bu Big Night Out serisinden bir kuru şampuan ve benim hayatımda kullandığım en güzel kuru şampuan kesinlikle. 200 mililitrelik bir ürün ve kendisi volüm verdiğini vaat ediyor ve gerçekten bunu yerine getiriyor. Yalnız normal kuru şampuanlara göre Daha ıslak bir yapısı var. Yani sıktığınız zaman pudramsı değil de daha böyle sıvı tanecikler geliyor. Ama hemen böyle elinizle karıştırdığınız zaman saçlarınızı bu yok oluyor ve saçlarınız gerçekten bir volüm kazanıyor ve işte hafif bir kirliliği varsa, yağlanması varsa onu da hemen yok ediyor. Kokusu çok güzel, parfüm gibi kokuyor gerçekten ve kesinlikle bir beyazlık bırakmıyor. Çünkü zaten beyaz bir şeyi yok. Yani öyle yoğun bir beyazlığı yok. Yine var çok hafif bir şekilde ama kullandığım Batiste'ye göre çok daha az bir beyazlık bırakıyor ve dediğim gibi elinizle karıştırdığınız zaman hemen anında geçiyor. Bunun hemen fiyatına bakmak istiyorum. Çünkü indirimdeydi bu. İndirimde olduğu için aldım. Bu 3.99. Normal fiyatı 5.99'muş. Ben indirimle 3.99'a aldım bunu. Batiste'yi alacaktım aslında ama o da 3 küsürdü. Bunu daha çok sevdiğim için o yüzden bunu aldım. Daha sonra Barry M'den iki tane oje alışverişim oldu. Bunların bir tanesi şu anda tırnaklarımda ne kadar görünecek bilmiyorum ama üzerimdeki koyu lacivert renginde. Hafif böyle morumsu da bir renk. İsmi Nightshade 359 numara. Çok güzel bir renk gerçekten. Barry M'in ojelerini çok çok severek kullanıyorum. Uzun süre dayanıyorlar. Bir de şöyle siyaha kaçan bir kırmızı rengi aldım. Gerçekten zaten ismi de Red Black. 115 numaralı bu ojesini aldım. Bunların tanesi de bir alana ikincisi yarı fiyatınaydı. Tanesi 3 liraya 3 pound'tu. İkincisi de 1,5'a geldi. Victoria's Secret'tan şöyle bir body spray aldım. Bundan ilk defa deneyeceğim. Daha önce hiç Victoria's Secret'ın body spraylerinden kullanma şansım yok olmamıştı. Bu da çok güzel orchid, lily içeren bir esansı var. Gerçekten çok güzel kokuyor. Umarım beğenirim. Yani orada kokusu çok güzeldi. Gerçi hepsinden kokladım. Artık böyle burnum koku almaz bir şekilde hale gelmişti. Ama sanırım bu en çok beğendiklerimden de. Eğer seversem mutlaka gidip tekrar alacağım. Bu arada bunun tanesi 13 pound'a geliyordu. Daha sonra MAC'in internet sitesinden bir alışveriş yaptım. Bu da Kinky Boots isimli bir film vardı. Bilmiyorum bilenleriniz var mı? Böyle kırmızı kırmızı botlar. Türkçesi müstehcen botlar diye geçiyordu filmin. Ondan esinlenerek bir seri çıkartmış MAC. Bir ruj, bir de lip gloss. Ben rujunu tercih ettim. Aynı botların renginde retro mat bir kırmızı şu şekilde.
Daha hiç kullanmadım. Kıyamıyorum MAC rujlarını kullanmaya böyle ama kullandıktan sonra da sürekli elim onlara gidiyor. Sizde de böyle bir durum oluyor mu çok merak ediyorum. Dediğim gibi bu şekilde bir serisinin rujunu aldım. 15 pound'tu. Onun dışında La Roche-Posay'in Hydra Rich isimli bu nemlendiricisini daha önce bitenlerimde görmüştünüz. O yüzden hemen gittim aldım yenisini. Ben bunu daha önce de söylediğim gibi çoğunlukla yüzümü hem nemlendirmek hem de makyajın altına baz olarak kullanmak amaçlı kullanıyorum. Zaten üzerinde de yazıyor makyaj bazı olarak kullanılabilir diye. Kuru ciltler için bir ürün bu. Cildiniz kuruysa mutlaka bir şans verin. Benim cildim kuru ve kesinlikle herhangi bir iritasyona yol açmadı. Ve gerçekten makyajı çok güzel sabitlediğini düşünüyorum. Bugün de cildimde makyajın altında bunu uyguladım. Bunu uyguladıktan sonra bir 5 dakika bekliyorum. Daha sonra makyajımı yapıyorum ve daha da güzel bir etki ettiğini düşünüyorum. Dediğim gibi La Roche-Posay'in Hydra Rich isimli bu nemlendiricisi. Bu arada bunun fiyatı neymiş? 15 pound. Daha sonra Shu Uemura'dan bir alışverişim oldu. Shu Uemura'nın bu meşhur kirpik kıvırıcısını çok çok istiyordum. İnternetten almayı düşünüyordum ama işte geliş kargo parasıyla falan filan daha pahalıya gelecekti. Hazır karşıma çıkmışken almak istedim. Bunun fiyatı 20 pound'tu. Shu Uemura gerçekten çok özellikle kirpik kıvırıcısıyla ünlü Japon bir marka. Duyanlarınız, bilenleriniz vardır. Ben de almak istedim. Şöyle bir tane bu kirpik kıvırıcısının üstünde olan siyah bandı geliyor yanında ve kendisi de şöyle şu şekilde metal bir kirpik kıvırıcısı. Orada denedim. Yani bu kadar güzel olacağını tahmin etmiyordum deneyene kadar ama denedikten sonra gerçekten muhteşem bir görüntü elde ettim. Hatta oradaki kadın da şaşırdı. Önce o yaptı zaten. Dedim ben biliyorum, ben de işte denemek istiyorum dedim. Tabii ki dedi. Ben denedikten sonra kadın da inanamadı ki gözümde rimel olmasına rağmen kesinlikle kirpiklere hiçbir zarar vermiyor. Oradaki çalışan kadın da söyledi bunu. Dedi rimelli de uygulayabilirsin, rimelsiz de uygulayabilirsin dedi ki kirpik kıvırıcılarında aslında önerilmiyor rimel varken kirpikleri kıvırmak. Ama bu dedi kirpik kıvırıcısında gerçekten hiçbir zarar vermiyor dedi ki benim o gün kirpiklerimde 2 kat rimel vardı ve tek bir hamlede gerçekten kirpiklerim Abartmıyorum, kaşıma değdi. Bugün sizlere göstermek için temiz olsun diye daha kullanmadım ama bundan sonra her makyajımda kesinlikle kullanacağım ürünler arasına girdi. Dediğim gibi bunun fiyatı 20 pound'tu. İki tane de bir tane Lasting Soft Gel Pencil'larından aldım. Bunun rengi Wine, yani bir şarap rengi. Böyle bir renkte açıkçası bir jel eyeliner arıyordum ama hiçbir yerde bulamıyordum. Bu karşıma çıktı. Şu anda açmayacağım. Çünkü neden? Şöyle bir dezavantajı var bunun. Açtığınız zaman geriye kapanmıyor. Şöyle alttan çevirmeli. O yüzden açtığınız zaman yani onu kullanmalısınız. Yoksa geriye kapanmıyor. O sadece bir dezavantajı ama onun dışında güzel bir ürün. Şöyle elimin üzerinde orada denemiştim ve gerçekten çıkarmak için çok çok zorlandım. Hiç akacağını, bulaşacağını düşünmediğim bir ürün. Kullandığım süre içerisinde mutlaka videolarımda sizlerle de paylaşacağım. Bu arada bunun fiyatı indirimdeydi. Normal fiyatı yazmıyor fişin üzerinde. Tam hatırlamıyorum ama bana 8 pound'a geldi. Bir de şu şekilde stick olan aydınlatıcısını aldım. O da şu şekilde şöyle. Bu şöyle görünecek mi bilmiyorum ama çok tatlı bir pembe tonunda bir aydınlatıcı ve bu kadar. Tamamen hepsi bu. Orada kadın eline denediğinde aşık oldum ve böyle bir ürün arıyordum. Krem yapıda ve pembe alt tonlu. Hazır bulmuşken ve indirimdeyken de almak istedim. Bunu da yani normal fiyatı yazmıyor. Bu da indirimdeydi ve bu da 10 pound'tu. Bana 10 pound'a geldi. Shuuemura alışverişi de bu şekildeydi ve benim alışverişim bitti. Son zamanlarda yapmış olduğum alışverişlerim benim bu şekildeydi. Sizler neler aldınız veya neler almak istiyorsunuz? Benimle birlikte bunları paylaşırsanız çok sevinirim. Bu şekilde bilgi alışverişinde bulunmuş oluruz. Aynı zamanda beni sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Linkleri aşağıda olacak. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.